Başkanım.
Geçmiş olsun aslanım.
Sağ olun başkanım.
Aç kapıyı.
Ne oluyor burada?
Adalet terazisini oduncu kantarına çevirmişsin. Ben de düzeltiyorum. İtirazın mı var Zeki?
Evet. Hukuksuzluk nereden gelirse gelsin itirazım var. Bu zanlıları buradan böyle çıkaramazsınız.
Nöbetçi mahkeme gözaltına gerek olmadığına karar verdi. Diğerini de ver Mevlüt. Ona da iyi bak Zeki. İçişleri Bakanlığı'ndan. Fatih Keskin'in Virankaya Kaymakamlığı'na geri döndüğünü belirtiyor. İşte hukuk bu. Siz kemirip dursanız da devlet toptan yok olmadı çok şükür.
İstihbaratın başı olarak küçük bir ilçedeki zorbalıkları örtbas etmek yerine keşke hakiki vazifenize odaklansanız.
Benim hakiki görevim bu devletin içeride ve dışarıdaki düşmanlarına kan kusturmaktır. İşte şimdi tam olarak üzerime düşen görevi yapıyorum. Oyalanma sen de aç kapıyı.
Bugün burada yaptıklarınızın bedeli ağır olur. Ödeyemezsiniz sonra.
Bana bak lağım faresi. Biz Altaylardan Tuna'ya kadar koca bir dünyanın yükünü omuzumuza almışız. Sizin pisliğinizin altında ezilip duracak değiliz. Çıkalım.
Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Önemli olmasa inanın gerçekten aramazdım.
Kısa kes Zeki. Ne oldu?
Bu başkan bizim bu Virankaya'daki işlerimizin hepsine takoz koyuyor. Biliyorsunuz Virankaya'nın da bizim hareketimizdeki önemini ben çok iyi idrak ettiğimden...
Tamam, anladım. Konuyu uzatma telefonda. Başkan zaten bizim kardeşlerin vazifeye gelmesinde de sürekli takoz oluyor.
Bir şeyler düşünüyor musunuz?
Elbette düşünüyoruz Zeki. Merak etme. Çok yakında öyle bir derdin kalmayacak.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Portakal suyunuzu getirdim başkanım.
Onu da içip niyet edeyim. Ya yarın çok işimiz var. Geç vakte kalmayalım.
Hemen hazırlıyorum başkanım. Buyurun.
Allah razı olsun aslanım. Ya gece gece zahmet oluyor sana. Hakkını helal et.
Ne demek başkanım? Sizinle çalışmak benim için bir şereftir.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo Harun.
Kürşat. Çok kötü bir şey oldu. Başkan. Başkanı kaybettik.
Ne?
Kalp krizi diyorlar. Bence arkasında başka bir şey var. Bu bir suikast olabilir Kürşat.
Efendim Kürşat.
Ne oldu?
Fatih.
Fatih?
Hayırdır? Başkan.